Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf matematik sahnesi kitabı Prova sahnesi yedinin sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. iki yaşındaki kızı için doğal ve besleyici gıdalar hazırlayan Esra'nın tarifi aşağıdaki görselde verilmiştir. Buna göre Esra elinde bulunan malzemelerle en fazla kaç porsiyon hazırlayabilir diye soruyor. Gençler, öncelikle Esra'nın özel tarifine baktığımız zaman sağlıklı çikolata malzemeleri gençler iki yemek kaşığı labne peyniri, bir yemek kaşığı tahin, üç tatlı kaşığı kakao ve bir yemek kaşığı baldan oluşuyor. E, Esra'nın elinde malzemelere baktığımız zaman gençler on yemek kaşığı labne var, yirmi dört tatlı kaşığı kakao, dokuz yemek kaşığı tahin ve on dokuz yemek kaşığı bal var. Şimdi sevgili gençler, öncelikle burada kaçar porsiyonluk e, elinde malzeme var, bunu hesap edelim. Labneye bakalım öncelikle. Labne diyorum. Elindeki labne gençler on yemek kaşığı ama kendisine bir porsiyonda iki yemek kaşığı gerekiyor. O halde onu ikiye bölersek beş porsiyonluk elinde labne var gençler. E, daha sonra tahine bakalım. Evet, elinde dokuz yemek kaşığı tahin var ve bu tarifte gençler bir yemek kaşığı gerekiyor. O halde dokuzu bire bölersek dokuz porsiyonluk elinde tahin var. E, tahinden sonra gençler kakaoya bakıyorum. Elinde toplam yirmi dört tatlı kaşığı kakao var. E, kendi tarifinde gençler üç tatlı kaşığı kakao gerekiyor. yirmi dördü üçe bölersek sekiz porsiyonluk elinde kakao olduğunu görüyorum. Son olarak bala bakalım. Evet, on dokuz yemek kaşığı bal var. bir yemek kaşığı bal gerekiyor. on dokuzu bire bölersek on dokuz porsiyonluk sevgili gençler elinde bal var. Gençler bu e, karışımda hepsinden olması gerekiyor. Burası önemli. O halde baktığımız zaman buradaki en küçük değeri almamız gerekir. Yani en fazla beş porsiyonluk karışım oluşturabilir gençler. Mesela diğerleri için arkadaşlar labne yetmeyeceği için onları oluşturamaz diye düşünmemiz gerekir. O halde buradan da gördüğünüz gibi B seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, şöyle gençler ikinci sorumuza bakalım. Evet, üç ile iki gençler yer değiştirmiş, önemli değil. Üçüncü soruya devam edelim. E, haritadaki üzerindeki uzunluğu gerçek uzunluğu, uzunluğu oranına ölçek olarak tanımlamış. Aşağıda bir bölü on milyon ölçekli Türkiye haritasında bulunan Hatay ile Gaziantep şehirleri arasındaki uzaklık cetvel ile iki santimetre olarak ölçülmüştür. Buna göre bu iki şehir arasındaki gerçek uzaklık kaç kilometredir diye soruyor. Ölçeği zaten vermiş bir bölü on milyon. O halde gerçi, e, harita üzerinde cetvelle ölçtüğümüz zaman iki bölüm gerçek uzunluk gençler x santimetredir. Bakın burası santimetre ile ölçüldüğü için santimetre bulacağız. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir iki ile on milyonu çarparsam yirmi milyon santimetre. Gençler bizden kilometre istedi. O halde santimetreyi kilometreye çevirirken bir, iki, üç, dört, beş basamak sileriz. Ve gördüğünüz gibi iki yüz kilometre olur sorumuzun yanıtı Ceyhan seçeneğini doğru cevap olarak işaretleriz. Şöyle ikinci sorumuza bakalım gençler. Fatih bir dikdörtgene görseldeki gibi büyüteç ile baktığında dikdörtgenin uzun kenar uzunluklarının büyüdüğünü görmüştür. Fatih aynı büyüteçle kenar uzunlukları on beş santimetre ve yirmi santimetre olan başka bir dikdörtgene baktığında gördüğü dikdörtgenin alanı kaç santimetre kare olur diye soruyor. Gençler kısa kenara baktığımız zaman iki santimetreden dört santimetreye çıktı. O halde kısa kenar bölü uzun kenar gibi düşünelim. iki santimetre bölü beş santimetreydi. Kısa kenarı dört santimetre oldu. Uzun kenarı gençler on santimetreye çıktı. Gördüğünüz gibi aslında iki kat büyüttüğünü görüyorum. O halde yeni büyüteçte gençler ne yapacağız? iki kat büyüteceğiz. Evet, kenar uzunlukları gençler on beş santimetre ile yirmi beş santimetre ise şöyle diyelim kısa kenar bölü uzun kenar on beş bölü yirmi idi. Bunları iki kat büyütürsem kısa kenarı otuz santimetre, uzun kenarı iki kat büyütürsek yirmiyi iki ile çarpıyorum, kırk santimetre oldu. Benden bunun alanını istiyor. Alan eşittir otuz çarpı kırktan bin iki yüz santimetre kare olur. Sorumuzun yanıtı diyoruz ve bin iki yüz yanıtını Ceyhan seçeneğinde işaretliyoruz. Dördüncü sorumuzda deniz paraşütü ile görseldeki gibi paraşüte binen Taner sabit hızla yükselmektedir. Görselde, e, görsel üzerinde kalkışından itibaren geçen süre dakika ve yükseklikleri verildiğine göre Taner'in kalkışından itibaren geçen on sekiz dakika sonunda yerden yüksekliği kaç metre olur diye soruyor. Gençler bakın buradaki geçen süre iki dakika. iki dakikada gördüğünüz gibi beş metreden on metre yükseldi. Yani beş metre daha yükseldi. O halde şöyle diyeceğim. iki dakikada beş metre yükselirse on sekiz dakikada x metre yükselir diyoruz. Gençler buradan içler dışlar çarpımı yapabiliriz. iki x eşittir on sekiz çarpı beş olur. Her iki tarafı iki ile sadeleştirirsem on sekizi ikiye böldüm dokuz. Gördüğünüz gibi x'in değeri dokuz çarpı beşten kırk beş metre olur. Son durumdaki yükseklik ve Bolu seçeneği de doğru yanıt olur diyelim.
Evet, beşinci sorumuzda bir, ta, e, bir markaya ait üç farklı cep telefonu özellikleri yukarıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre C, aşağıdaki verilen telefona ait özelliklerden hangileri birbiriyle doğru orantılı değildir diye soruyor. Şimdi gençler A seçeneğinde fiyatta şarj süresine bakıyorum. Bakın fiyat ile şarj süresi. Gençler altmış dakikayken bin beş yüz lirası var. E, doksan dakikayken iki bin iki yüz elli, e, bin iki yüz yirmi dakikayken üç bin. Gençler altmışın bakın yüz yirmi iki katı, bin beş yüzün de gençler e, buradan iki katı. altmışın bir buçuk katı doksan yapar. bin beş yüzün bir buçuk katı gençler iki bin iki yüz elli yapar. Yani burada doğru orantı vardır diyelim. Şöyle kalemi değiştireyim. B'de şarj süresiyle garanti süresine bakıyorum. Şarjla garanti. Gençler iki yıl e, garanti varken altmış dakika şarj gidiyor. Yani gördüğünüz gibi otuz kat var. E, burada üç yılın e, otuz katı doksanı veriyor. dördün otuz katı yüz yirmi veriyor. Yani burada da doğru orantı vardır. E, bir de C şıkkını inceleyelim. Konuşma süresiyle e, garanti süresini inceleyeceğim gençler. Şöyle temizliyorum. Evet, konuşma süresi ve garanti süresi. Gençler iki yıl garanti iken iki yüz kırk dakika konuşabiliyor. Buradan gördüğünüz gibi yüz yirmi katı. E, üçün yüz yirmi katı üç yüz altmışı verir gençler. Yine doğru orantı var. dördün yüz yirmi katı dört yüz seksen olması gerekiyordu. Bakın burada dört yüz olduğu için gençler burada doğru orantı bozulmuştur diyoruz. Ve C şıkkı sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, altıncı sorumuzda fotoğraf çekmeyi çok seven Kerem, telefon ile çektiği dikdörtgen şeklindeki fotoğrafı bilgisayar ekranındaki ekranına kenarları arasındaki oran bozulmayacak şekilde aktarmıştır. Telefon ve bilgisayar ekranı dikdörtgen şeklindedir. E buna göre e, bilgisayardaki fotoğrafın uzun kenarı kısa kenarına kaç santimetre fazladır? Gençler kısa kenarına eğer x dersek, bakın uzun kenar kısa bölü uzun diye düşünelim. Kısa kenar bölü uzun kenar sekiz bölü on iki idi. E, uzun kenar otuz altı gençler, kısa kenar x. Bakın buradan gençler üç kat var. O halde e, bilgisayarındaki gençler kısa kenarın uzunluğu sekizin üç katı yirmi dört santimetre olduğunu söyleriz. Benden burası yirmi dört santimetre ise aradaki farkı istiyor. otuz altıdan yirmi dördü çıkartırsam uzun kenarı kısa kenarından on iki santimetre fazladır ve Denizli seçeneği doğru yanıt olur deriz.
Evet gençler. Yedinci sorumuzda yukarıdaki, yukarıda bir sınava ait optik form ve cevap anahtarı verilmiştir. Bu sınavda üç farklı bölüm olup her bölümdeki her bir doğru sayısı, bir, her bir doğru sayıya verilen puan bölüm sorusu, bölüm sırası ile doğru orantılıdır. Yani gençler birinci bölüm ise bir x, ikinci bölüm ise iki x, üçüncü bölüm ise üç x puanı alacak diye düşüneceğiz. E bu optik forma göre sınavdan alınan puan yetmiş altı olduğuna göre ikinci bölümden alınan puan kaçtır diye soruyor. <clears throat> Şimdi gençler doğrularımızı belirleyelim. Birinci soruyla başlıyorum. Birinci bölümde bir A'ydı doğru. iki gençler B olması gerekiyor. Bakın C yapmış yanlış. üçün A olması gerekiyor doğru. dördün D olması gerekiyor doğru. Demek ki üç doğru. Bir yanlışı var. İkinci bölümde gençler beşinci soruyla devam ediyoruz. beş C gençler doğru. altı Bolu olacak doğru. yedi Denizli gençler Ceyhan yapmış yanlış. sekizin Adana olması gerekiyor doğru. dokuz boş gençler. E, onun Bolu olması gerekiyor doğru. on bir Adana doğru. on ikinin Ceyhan olması gerekiyor. Deniz yapmış yanlış. bir, iki, üç, dört, beş doğru. bir boş. Evet, bir, iki tane yanlışı var gençler. Üçüncü bölüme geldim. on üçüncü soru Ceyhan gençler doğru. on dördüncü soru Boru, Bolu olması gerekiyordu. Ceyhan yapmış yanlış. on beşinci soru Adana olacaktı yanlış. on altı doğru. Yani iki doğru var. iki de yanlış yapmış. Gençler birinci bölümden x puan alacağız. İkinci bölümden iki x puan. Üçüncü bölümden de bölüm sırasıyla doğru orantılı olduğu için üç x puan aldığımızı düşünelim. Birinci bölümde üç doğru vardı gençler. üç çarpı x alırız artı. İkinci bölümde beş doğru vardı. iki x puan alıyoruz her doğruda. beş çarpı iki x puan alırız. Üçüncü bölümde iki doğru vardı. üç x puan alıyoruz. iki çarpı üç x alırız. Ve bunun toplamı da yetmiş altı puanmış. Düzenlersem üç x artı on x artı altı x eşittir yetmiş altı. Gençler on, on altı, on dokuz x yetmiş altıya eşitse her iki tarafı on dokuza bölersem x'in değeri dörttür gençler. Demek ki x burada dört. İkinci bölümden sevgili gençler bakın buradan on x puan almıştık. O halde on x on çarpı dörtten ikinci bölümden alınan puan sevgili gençler kırk puandır diyorum ve Bolu seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyorum. Evet, sekizinci sorumuza geçelim.
Akıllı saatinde adım sayar programı olan Fatih akıllı saatini konu, e, telefonuna bağladığında yürüdüğü adıma karşılık e, kaç kalori yaktığını göstermektedir. E, yukarıdaki gösterilen saatte gösterilen adıma karşılık telefonda kaç kalori yaktığı verilmiştir. Buna göre Fatih'in dokuz yüz altmış kalori yakmak için aynı hızda kaç adım atması gerekir diyor. Gençler kırk beş adımda üç yüz altmış kalori yakmış. kırk beş adım üç yüz altmış kaloriye denk geliyorsa e, toplam dokuz yüz altmış kaloriye X adıma denk gelir diyeceğim. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam üç yüz altmış x dokuz yüz altmış çarpı kırk beş olur. Gençler her iki tarafı üç yüz altmışla sadeleştirelim. E, kırk beşe böldüm bir, kırk beşe böldüm sekiz. E, dokuz yüz altmışı kırk sekize bölersem evet, yüz yirmi adım olur gençler. Atması gereken adım sayısı diyoruz. Ve yüz yirmi yanıtını A seçeneğinde işaretliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.